Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiko Miko kanalına hoş geldiniz. Troll ama bir o kadar mantıklı serimizde bugün bot lane'de Çiko'muzla beraber Malphite Orianna oynuyoruz. Karşımızda Tristana ve Pantheon var. Hoş geldin Çikom.
Hoş bulduk. Bugün gerçekten ilginç bir oyun. Bir biz Malphite Orianna bot pre, bir de top pre'miz var. Böyle bir <laughs>
Şunların tipe bak. Çalını nasıl bekliyorlar. <laughs>
gerçekten çok acayip bir oyun bizi bekliyor.
Karşımızda Tristana Pantheon var. Pantheon biraz problem şampiyon ama bize fark eder mi? Asla fark etmez abi, asla. Şimdi altı level'a kadar bir tık safe takılacağız. altı level'dan sonra rakibin içinden geçeceğiz. Öyle böyle değil. Sihirli yıldız. Bu arada rünleri şuradan göstereyim. Eğri çağır, mana akış yüzüğü, yücelik, kızart. Ondan sonra son darbe. Çünkü direkt yüzde kırkın altına düşüreceğimiz için adamı. Pratik zeka giriyoruz. Ondan sonra saldırı hızı giriyoruz buradan. A P bir de zırh. Ondan sonra yardırmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk kan dökülmüş. <laughs> Garip şeyler oluyor.
Aa, Q'm
Güzel. Nice. Golden alayım. Ah be. Eğriyle dürtüyor. Pantheon her geldiğinde bu arada dürtelim. Şöyle dürteyim. Flash atarsa flash basacağım Pantheon. Yok. Nema problema. Böyle şunu dürtelim. Böyle ufak ufak dürteceğiz arkadaşlar. Ufak ufak dürtüp ondan sonra altı level'a kadar böyle ufak ufak takılacağız. Güzel. Güzel takas. Değil. W'muzda Orianna'da bu arada. Orianna'yı ufak ufak anlatayım. Orianna'da Orianna'nın üstündeki topla oynuyorsunuz. Orianna'nın üstündeki topu yönlendiriyorsunuz sürekli. Bu yönlendirdiğiniz top da Q'yla topu istediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Ve gittiği yerde rakibe hasar veriyor. Şöyle vuralım. Eğrimizde de dürtelim. Sihirli yıldızımızda da Çiko dürtüyor. Çok güzel oldu ya bence koridor. Şöyle şunu dürtelim.
bence de bayağı.
Biz de üç olduk. Okey. Güzel güzel.
Aa, Pantheon ne yapmış?
Aa, Pantheon'da da Orhan kılıcı almış.
Bir taba bakayım dedim de.
Aa, ben onu görmedim hakikaten. Pantheon'u şöyle bir dürtelim.
Ben de atabilseydim iyi olacaktı.
Aynen. Ama sıkıntı yok.
Tristana'ya atalım.
Aynen. Şunu da ben dürteyim. Baksana koridoru kazandık ya. Şaka mı bu? Böyle bir dürtme yok.
Ama sihirli yıldızın geldiğinde at onu Çiko. Çiko trolledi.
Aldın mı ikisini de? Allah.
Ama sen ne trolledin ya Çiko. Ne yapıyorsun oğlum? Niye öyle bir şey yaptın? Olsun olsun.
Bir tane dedim Q atar çıkarım. Ben full A P mi gideyim şimdi?
Full A P, full A P. Sen de full A P yapıştır. Ben zaten tipim var. Biraz bekleyebilirim gibi.
Okey.
Allah, erken attım ya galiba. Erken attık. Niye öyle oldu? Çabuk T P atıp şu wave'i kaçırtmak istedim adamlara. Çünkü Tristan'ı kötü bıraktı wave'i bizim için. Şöyle ittirip bu wave'i komple adama yedirebilirim. Güzel oldu. Şöyle topu burada tutup alan kontrol yapabiliriz arkadaşlar.
Pantheon şimdi almış support item'ını.
Unuttu herhalde ya arkadaş. Güzel. <clears throat> Tristana iki sıfır. Tristana'nın item'ı da iyi aslında da. Ama yine de fark etmez.
Bence altı olduğumuz zaman şey olmayacak.
Koridoru bir fark etmeyecek ya aynen. Bence de.
Olmayacak gibi.
Gidelim. Dikkatli. <laughs> Pantheon biraz heyecanlandı kardeşimiz. Ben Pantheon'u keseceğim.
O ne? Aa, aa, isabet girmiş birinden.
Allah, kesemedim.
Master geldi.
Kestik buraya. Güzel.
Çok iyi.
Ondaki shutdown'u da alırsam.
Onu sen
Ah be.
güzel güzel.
Master'cığım. Kill'i sen aldın. Bir salar mısın dostum? Buraya kadar aldın ya. Ben bu buradan bir wave daha ittiririm bu arada. Buradan bir wave daha yardırırız.
Tamam, Lee'sini gördük zaten orada.
Şöyle çekeyim. Hemen ittirelim. Şurada patlatalım. Onu da o çikomuz alsın. Biz base'e koşalım. Şu an iyi durumdayız. Bayağı iyi durumdayız. O gelirse keseriz onu bu arada. Yok.
Bunları da alalım. Hatta bunu satıp kara mühür alalım. Kara mühür alıp çok yüksek A P'lere ulaşmaya çalışalım. Heh, Orianna'dan bahsediyordum bu arada. W'muz eğer ki topumuz bir rakip, takım arkadaşımızda, takım arkadaşımızdaysa, yani E ile beraber takım arkadaşımıza asist attıysak W yüzde yirmi hareket hızı veriyor. Ondan sonra etrafına da hasar veriyor. Şöyle göstereyim. Top bende mesela şu an hareket hızı kazandım. Eğer orada bir rakip olsaydı yüzde A P hasarımızı da vuracaktık. Öyle söyleyeyim.
Ben dört level oldum ya.
Güzel. Şöyle bir dürteyim.
O ne lan?
Ben dürttüm. Ben dürttüm ama görüyorlar. Master. Ben altıyım.
Ben beş, beş, beşin başıyım ben daha.
Sen ne zaman? Ne zaman olacaksın? Oo.
Çalıya mı geldi lan bu?
Burada Lee Sin.
Çok güzel.
Lee Sin'i kestim.
Ben bravo bravo. Red buff'ım var.
Ah tutmadı be. Güzel. Hayır.
Ah.
altı oldu Tristana ya.
Lan ultisi yok.
Güzel. İlk item Luden çıkacağız. Ya da Liandry mi çıksam acaba ya? Liandry de iyi bu maç çünkü. Ama Luden'le sonra ne yapacağız? Hasabet, büyü hasarı direnci ve büyü direnci. Aa, bu hasabet olabilir. Evet. Bu hasabet olur. yirmi ulti hızı kazanırsın diyor. Sürekli ulti atarız mesela, değil mi?
Hmm.
Hasabet iyi. Hem de yeni itemları denemiş olalım ya. Hasabet bence iyi gibi.
Tamam. Ma şeyin Tristan'ın ultisi yok, onu biliyorum.
Okey. Şey, exhaust'u da yok. Tristan'ın exhaust'u da yok. İsim burada. Ultim geldi. Geldi. iki, bir.
Lee Sin şurada.
At bence.
Dur, Lee Sin arkada.
Of. <laughs>
Lee Sin burada.
Saçma sapan bir hasar çıkarttık bu arada.
Tristana da öyle yazdı zaten.
Aynen. Saçmasınız var ya, ucube yazmış. Bir şey yok ya. O P ise yapacaksın.
Çok ağladılar ya.
Sakin olun beyler ya. Bu kadar, bu kadar olmasın. Aa, sen niye sıçrattın lan?
Bana atacak sandım. Tamam çık sen.
Okay.
Ben de çıktım. Nasıl çıktık lan bu?
Okay. T P'm var benim burada.
Ben durayım mı ki? Ben duruyorum ya.
Ben de mi dursam? Geri gelirim ya. Durmayayım. Ben Mejai aldım ya dümdüz.
Aa.
Attım T P. Ayak. Dive atamazlar bize.
Ne yaptı lan o?
<laughs> Sakin ol dostum.
Bir.
Sakin ol Tristan'a.
X T E yazalım.
<laughs> Ya flame atma adamlara. Güzel. Pantheon'un ultisi de yok. Biz buradan bayağı kazacağız gibi Çiko.
Büyük ihtimalle. on beş saniye.
Doğdular. Bunu alalım çıkalım. Aldık çıktık. Biraz daha güçlenmek için. Şimdi hasabet iyi oldu. Çünkü büyü direnci falan filan bir şeyler bir şeyler yapıyoruz. Buradan sihirbaz papuçlarını aldık. Daha fazla hasar arttırmak için.
Hayır ya.
<clears throat>
Beni yakalama lütfen.
Aha.
<laughs>
Sen base'de mi stun yedin? Nasıl oldu şimdi o?
Ultim var bu arada benim.
Okay. Em, aslında şurada bir yerde dursak ya. <laughs> Beni görmüyorlar.
Toptan gör fark ediyorlar ama lan. <laughs> Tiplere bakar mısın şunların?
Dive attık o zaman.
Aynen dive atarız bu arada.
Ah. Ah. Bunu da kestim bu arada. <laughs>
<laughs> Çok saçma. Bu ne? Verecek bir cevap yok ki. Nasıl bir cevap verebilirsin buna? Aa, Lee Sin de taptaymış. Ben belki kule aldım burada.
Aldın aldın.
Ama almayalım ya. Bir tur daha keselim bunları. Aa, o zaman bu wave'i bu wave'i ittirmemem lazım.
Ben Luden çıktım.
Şimdi ne çıkalım? Liandry. Liandry iyi dedik bu maç. Liandry alınabilir ama full A P'ye gidelim ya. Gölge alev falan alalım. Full A P'ye gidip paramparça edelim bence. Bunun yaptığı gibi.
Master da öldü. O
Of, tek attım ben. Of. <laughs> Abi ben çok vuruyorum.
biraz kanser, biraz kanser etmek için X D yazıyorum aga.
Bu arada yirmi beş mecai oldum. Ama mecbur kuleye alacağız artık ya. Neyse alalım. Soraka mid var bu arada. <laughs> Soraka mid var. Oyunda jungle yok. Yani garip şeyler var bu maçta. Öyle bekleyelim. Base atalım ya. Gölge alev bitmiyor. Şuradan bir gölge alevin parasını çıkartabilir miyiz ki?
Ben mid tarafındayım haberin olsun.
Okay. İsim bende olabilir.
Koşuyorum ama.
Bende galiba. Bunlar çünkü önüme önüme diyorlar aynen.
Görüş verdim sana.
Go. Ultime biraz var. Sen dikkatli ol orada. Ben burada aslında bir beklesem. Biz bunlara bir daha tek atsak. Kanserlesek nasıl olur? Sen geç şuraya. Buraya geç sen de. Ultime on. beş, dört. Hayda, bunlar nereye gidiyor? Gelin buraya, buraya gelin. Aa, ejdere girdiler. Gel gel gel. Burada Galio.
Galio orada.
Ulti. Ulti bak.
What was that? Faker with a huge play, the Q S S.
Oo! Oy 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 oy.
Tristan Tristan gel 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 gel.
Geldim geldim. Quadra quadra. Quadra'ya koş. Koş Quadra'ya Çiko. Koş Quadra'ya abisi. Master Yi hadi oğlum. Koştur bize. Oha, adam havada öldü lan. <laughs> <clears throat>
<laughs> Salak şampiyonlar ya.
Gerçekten saçma sapan ya. Şu vurduğumuz hasarlar normal değil abi. Kimse kusura bakmasın. Baksana. Şu adama vurduğum hasara bak, öldü. Allah. Önüme geçmiyor mu? Güzel dodge'ladım gibi. Okay.
Nereye gittin lan?
<laughs> Güzel dodge'ladık onu.
Ben de kaçtım.
Okay, ben de kaçtım.
<laughs>
<laughs> Bir de kaçtık buradan. Ultim var mı? Kaç saniye ultin?
on beş.
Benim, benim var şu an. Aha. Geldi bunlar. Nasıl troll ya. Okey, okey, base atalım. Base atalım da item alalım ya.
Bir saniye.
Gölge alev bitti benim.
Ben de bot bitireceğim.
Okey. Gölge alev şimdi Rabadon. dört yüz kırk iki A P'yim, dakika on sekiz daha. Tamam, crit atıyor ya. Gölge alev çok O P.
Haba. Ben de aramaya hasabet hasabet. Oğlum ne bunun adı?
Habaset.
Habas etmiş.
Habaset abi. Ne padişah Türkçesi mi bu ya? Habaset nasıl bir item ismidir ya? Güzel. Şimdi burayı ittirelim. Hız. Allah!
<laughs> Geldim geldim dur.
Oo! Oo!
O ne? Ben alayım ben alayım.
Benim damage'a bak.
Aha.
Aha Galio burada. Koştur bizi Çiko.
Nerede lan bu?
Nereye gitti lan adam? Yok oldu ama buradaymış.
Ha, burada.
Merhabalar dedi birdenbire. <laughs> Galio.
Bunu atmayacağım ya ortaya.
Atma atma. Daha benim ultim yok bir de.
Aha Lee Sin.
Neredeydi? Görmedim. Allah. Gel gel. Gel gel. Ultim geldiğinde at ultini.
Lan!
<laughs> Oha, o kadar uçuruyor mu? Ultim var.
Of.
Bu.
Yok oldu çocuk. Gel gel herkese red verelim. Son patch'ten sonra çok fazla F P S drop girmeye başladı ya.
Top.
Verdim verdim. Oh be, dağılıyorlar birdenbire.
Hı.
Gel gel. Koridora gideyim. Okey. Aha.
Kaptan abi.
Topta ne yapıyorlar onlar?
Top.
Verdim. Ama yok ya.
Ulan var ya o kadar çok güzel duruyorlardı ki.
Burada. <laughs>
O ne?
Ben burayı ittirip base isteyebilirim ya. Manam bayağı az çünkü. Base atayım. Ya da yok ya. Gel gel Çiko. Tapa bak, tapa tapa. Abi biz geldiğimiz zaman adamlar kaçıyor direkt ya. <laughs> Yapamıyoruz ki. Genç almayayım ya. Rabadon'a koşalım. Hmm. Buraya T P attım. Ejder'e bakacağım.
Tamam ben de.
Kafa atmayalım. Olabilirler çünkü. Yok.
Tiana ulti bastı.
Pink ward var.
Ha, ultiye basmış. Vol'ün T P'ye bir bak.
Çok çabuk manam gidiyor ama ya. Basit altı yüz mana veriyor aslında.
Bize
İyi de mana veriyor da.
Aha, Tristana. Koştum nesine?
Of.
Top. Ah. Abi şöyle beş kişiye falan attı. Aa.
Oo, F F verdiler. Arkadaşlar videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Malphite Orianna yaptık. Bot lane'de paramparça ettik tabii ki de. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.